18 yaşına geldi ve cinsiyetini değiştirmek istiyor. Nasıl karşılardınız?
İyi karşılamazdım. Psikolojik tedaviye gönderirdim.
Ben iyi karşılardım.
İyi karşılanacak
Ben de iyi
Arkandayım
bir durum yok.
karşılardım.
annem.
Her şey, her otoboka arkasında durmayın çocuğun ama.
Vallahi durulur. Estetik doktoruna bulur, memelerini yaptırırdım.
Yemin ediyorum 18 yaş falan gram umurumda değil benim. O çocuk benim çocuğumsa benim çocuğumdur. Bu kadar basit.
İyileşmiyor. Yapacak bir şey yok. Gerçekten ondaki hastalık değil. Gerçekten yönelimi bu şekilde.
Abi hastalık değil diye bir şey yok.
Hormonları o şekilde.
İki tane cinsiyet var. Erkek, kadın.
Çocuk bir şey yaptığı zaman o çocuğu desteklemek zorunda değilsin.
Ne alakası var? Ya bir şey diyeceğim. İyi de olduğu beden içinde kendini mutlu hissetmiyorsa ve kadın gibi davranıyorsa, öyle hissediyorsa erkek olmasının ne anlamı var?
Ya tamam elinden gel.
Ya sen hasta oldun, gripsin.
Çünkü erkek doğurdun.
Düzelmiyor diye bir şey yok.
Doktor musun?
Bu biyolojik olarak açıklanmış, bilimsel olarak açıklanmış.
Kim açıkladı? Kim açıkladı?
Bakabilirsin, araştırabilirsin.
Kim açıkladı?
Bu bir hastalıktır abi.
Hastalıktır abi.
Tamam, iyileşmek istemiyor o zaman. Kadın olduğu halinden daha çok az oluyor ve daha mutlu olduğunu hissediyor.
Abi benim evimde yaşamasın, bana da bir daha uğramasın da görüşmeyelim yeter yani.
Oha abartma kanka.
Yok abi benim umurumda olmaz.
Tamam oğlum o kadar da abartma. Ben de sevmem istemem bu arada. Çok üstüne giderim.
Ya umurumda olmaz.
Ama çocuğum oğlum.
Vallahi düşünmem. Kızım mesela erkek oldu. Ben kızım var abi. Benim erkek oğlum yok derim yani. Benim seninle işim olmaz derim.
Senin de
Konuşmuyorum.
Düşüncem bu.
sınavın o yani o zaman belki de.
Çocuğunu sokağa mı atacaksın
Abi
İşte
Mustafa?
yani öyle bir dava yok.
sınav bak dediğin gibi sınav.
Tamam.
Bunu sınavı şey yapacağız. İmtihana gireceğiz, iyileştirmeye çalışacağız.
O süreci doğru yönetirsen abi.
Hemen demeyeceğiz böyle. Aa kızım, oğlum sen cinsiyet değiştireceksin arkandayım.
Bir de 18 yaşındaki
Çocuğuma cinsiyet değiştirme partisi de benden.
Ya amına <laughs> mavi balon takarsın, kırmızı balon da takarsın.
Ben o kadar yapmam da.